Ha ha!
Evet!
Dikkatimi dağıttın. Ah! Cipsleri çok gürültülü yiyordun. Şimdi de çok sessiz yiyorsun.
<laughs>
<laughs> Seninle iyi bir takım olduk.
Evet!
Tam yüz seksen altı puan aldık.
Aferin sana ortak. Tamam. E, gitmekten bahsetmişken ben de yola koyulayım bari.
Ah, olmaz. Asıl yarışma şimdi başlıyor.
Ne dedin?
Yapılacak maçımız mülk sahiplerinin savaşı. Seninle ben Transilvanya Moteli'nden ah, Bruno ve Stein'e karşı. Ancak o zaman bowling'i bırakabiliriz.
Bowling'i bırakmanın tek yolu daha çok oynamak mı?
Seçim senin ama yapmak zorundasın.
E o zaman yapacağım.
Harika! Bruno ve Stein Transilvanya Oteli'ne adımlarını attıklarına pişman olacaklar.